Merhaba arkadaşlar, ben Hasan, bu da Habib.
Yay.
Bugün Skyblock çekeceğiz. Bizim Habib daha hiç Skyblock oynamamış.
Ben aynen hiç denemedim. Daha yeni bu işlerde ben.
Oğlum bu inşallah düşmez ya. Şunu ben ileri...
Abi onu deneme. <laughs> Gidecek şimdi tekrardan şey yapacağız.
Ya tamam.
Yeah Allah. Ananın. <laughs>
<clears throat> Ya mal mı? Evet, şimdi Skyblock'un ne olduğunu bilmeyenler olabilir aranızda.
Hah geldim. Hı.
Böyle bir adaya mahsur kalıyoruz.
Hı.
Bazı itemler verdiler bize. İşte kaktüs, lav, buz, balkabağı tohumu, karpuz, çekirdek bilmem ne bir şeyler verdiler bize. Bunlarla hayatta kalacağız. Kendimizi geliştireceğiz. İyi seyirler. Ne diyelim?
Yani <laughs> oturun izleyin. <laughs>
Ya kırma onu. Ne, kır ya da.
Abi onları niye kırmayayım ya? Şey çıkacak.
Şimdi sen şey yapsana.
Yarpak. Ne?
Sınırsız taş.
Su yok ama.
Lan buz var buz.
Buzlu oluyor mu yine?
Olmuyor mu? Dur bekle.
Bilmiyorum.
Olur, dene bakayım. İnşallah olur. Buz çok pahalı.
Abi buz kayboluyor mu kırınca?
Ne?
Buz kayboluyor mu kırınca?
Hayır, su geliyor.
Ha.
Su gelmiyor mu oğlum? Ya sen bir yap dediğimi. Dur oraya yapma. Oraya ben şeyi atacağım.
Ne?
İneği atacağım. Ayak bağı olmasın. Sen başka yere yap.
Abi inek oradan çıkar ki bir tık daha kazmamız gerek. Abo.
Düştü.
<laughs> Fail 2. <laughs>
<laughs> Neyse açlıktan öleceğiz.
Bir kez daha. Lan ama.
Şuraya yap hadi.
<laughs> Tamam. Şimdi hocam 4 kare değil lan.
4 kare kazmamız lazım. 4 kare.
Şuraya lav, şuraya su koyacağım. Şurada da taş olacak işte de. Bu su değil buz. Buzla nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Ya bir önce ver bana buzu.
Al kanka. Attım içine.
Şimdi.
Hı.
Bak su oldu.
Vay karşıya.
Şimdi onu neyle alacağız biz orada?
İşte işin orası var şimdi.
Buldum buldum.
Hı.
Lavı şuraya koy.
Dur abi bir dakika. Eğer sen bunu feda edeceksek ona göre bir şey yapayım.
Lavı şuraya koy dedim.
Hı.
Tamam şimdi suya al.
Oo zeki çocuk. Tamam. Toprak ver bana.
Bekle. Oraya koyma, bekle, gel buraya.
Toprak ver toprak. Lan şöyle birleştir işte burada olacak işte.
Tamam bekle.
At sen bana toprağı.
Mal toprağı ne yapacaksın?
Şuraya koyacağım.
Şimdi lav al.
Kanka kapat.
Salak.
Tamam ya.
Lav al, lavı şuraya dök şimdi.
Abi onun üzerine bir şey koy. Şu boşluğu kapat. Ha. <laughs>
Ya al işte salak.
Abi yapacak bir şey yok.
Pardon arkadaşlar. Yani, merhaba arkadaşlar.
<laughs> Tekrar geri geldik öyle bir şey.
Tekrar geri geldik. Bir hata oldu. Lavımız falan gitti.
<laughs>
Neyse. Evet. Toprak ver bana. Ya da şimdi bu sınırsız taş yapımını gösterelim size.
Benim toprak. Evet. Şimdi kola mı tutacağım bizler?
Bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Onun için. Şimdi suyumuzu şu şeye yaptık. Lavımızı da şuraya koyuyoruz. Bir dakika, lav değil, toprak koyduk.
Tı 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 tı. Aa.
Evet, lav.
Aa. <laughs> Çık çık.
Lan! Dur.
O değil, ben lava aldım, lav gitti abi. Ha tamam, sen almışsın.
Tamam, oldu. Şimdi şurayı kırıyoruz. Buradan istediğiniz kadar kazabilirsiniz. Evet.
Deneyelim. 2 yıl sonra.
Ya oğlum kovayla.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Gelmiyor, gelmeyecek ama biraz. O kadar da değiliz be abi. Abi toggle down tam yapamıyoruz mu?
Al şunları sen.
Downfall işte. Oo eyvallah.
Şunları al. Bir dakika, inek düşecek lan.
Abi aman diyeyim. Bak o benim ineğim ne olur. Evet yola mı uçuyor?
Nereden senin lan?
Şey, Sincap Skull yazıyor lan üzerinde. Hayvanın ismi, hayvanın üzerine gel be.
Nerede yazıyor? Ben niye göremiyorum?
Ya öyle kalırsın işte.
Aynen.
<laughs> O benim hayvanım, sakın bak. Lan. <laughs> Hayır.
<laughs> Senin ineğin benim ineğim mi var lan? Paylaşacaktık oğlum, bana ne?
Abi ya. Yapacağın işi de edeceğin şeyi de.
Şu ağacı kır da şey gelsin, fidan gelsin.
Şu önce bir taşları alalım mı? Ay taşlarım, tahtalarım. Odun işte her neyse. Şey oluyor mu abi?
Ya fidan ya. Ne?
Ya abi hile kabul etmiyor ya. Abi şu şeyi kapatacaktım yağmuru.
Hileyi ne yapacaksın oğlum?
Leş gibi ses geliyor, kendimi duyamıyorum.
Bak. Salak burada nasıl multiplayer server'da nasıl yapmayı planlıyorsun?
Abi toggle down olabilsin yani ne bileyim. Neyse bir craft atıyorum şuraya.
Bir sus ya.
Al. Tamam boşu boşuna stick yapmıyorum. Sen 4 tane stick yaptın mı sen?
Ya oğlum fakirlik şey yapma burada ya.
Hayır lan boşu boşuna odun harcıyoruz oğlum.
Yap.
Tamam neyse.
Harcayalım ya, zenginiz zaten.
Devam var.
Evet. Şu an taş kırıyoruz.
Kanka bir tane taşın odunun varsa atsana bana.
Allah. Ben de.
Hatta 3 tane bana ondan atsana. Yapayım. Taş lan taş taş.
Ha.
4 yıl sonra. Evet.
Bir şey diyeceğim. Biz bir daha toprak yapamayacağız değil mi şimdi?
Evet.
Ya da gider satın alırız en iyisi.
Alınıyor mu?
Ha, market var.
Bilmiyorum.
Şimdi nasıl çıkacağız buradan?
Kanka slablar şeklinde koyacağız taşları, unutma. Bir tane daha. Şimdi. Bu videoda her şeyden önce bir şey belirtmem gerekiyor. Daha uzun sürebilirdi, daha zevkli, daha heyecanlı geçebilirdi. Biliyorum, haberim var. Fakat abi o haritada yapacak hiçbir şey yok ya. Allah aşkına yapacağımız gereken tek şey etrafı genişlettirmek ve sınırsız kırık taş kaynağı yapmak. Bu bence zevkli değil. Hani izlenesi bir şey yok bence. Bu yüzden bize biraz challenge'lar yazabilirsiniz yorumlarda. Bu hepimiz için çok daha iyi olur. Her neyse. Kardeşliğe katılmak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beatbox Show.